Sinirli, stresli ve gergin olduğun anlarda şimdi uygulayacağım dört, yedi, sekiz nefes tekniği egzersizlerini uygulayarak zihnini sakinleştirebilir, daha sağlıklı karar alabilir, kaygılarını azaltabilirsin. Burada doğru nefes almak çok önemli. Sadece göğüsten ya da sadece karından değil, diyafram nefesi alarak bu egzersizleri uyguluyoruz. dört saniye nefes alıp yedi saniye tutup sekiz saniyede de nefesimizi boşaltıyoruz. Nefes alırken diyaframımızı şişiriyoruz, nefesimizi tutuyoruz. Nefes boşalttığımızda da karnımızı, diyaframımızı tekrardan tamamen boşaltıp içeri çekiyoruz. Yatmadan önce de bu hareketleri uyguladığınızda derin bir uyku çekebilirsiniz. Daha fazla sağlıklı bilgi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.